Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte craftrise serverında Skywars oynayacağız ve bugün sizlere 200 abone özel texture pack'imi tanıtacağım. Ve videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta devam ediyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde sandıklarımı toplamak istiyorum. Ve beyler iki part Skywars, bir partta Arena PvP girmek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle atalım. Ve şu an texture pack'imi zaten görüyorsunuz, bayağı bir güzel ve bunu full kendim yaptım yani. Yani ilk defa texture pack yaptığım için yani kötü de olmuş olabilir. Yani siz, yani ben beğendim, sizi bilmem yani. Eğer beğendiyseniz indirebilirsiniz, açıklamaya linkini koyacağım. İndirmeyi unutmayın yani eğer isteyen varsa. Full set olduk ve seti de bayağı bir güzel yani, kırmızı falan. Şöyle göstereyim sizlere hatta. Bakın şöyle kılıcı falan da efsane. Ve 16x 16 yani FPS'inizi de arttıracaktır. Ve envanterinde de kendi skinim var yani. Şimdi şu arkadaşımızı bir kesmek istiyorum. Hop hop. Aşağı atamadım ben, düşer falan diye düşündüm ama düşmemiş. Yani düşmedi. Hızlı bir şekilde gidelim. Hayır, biz düşüyorduk bu arada. Şuradan hop. Ve ben bu arkadaş bizi aşağı atabilir diye düşündüm ama şimdi atlayacağım. Hop şöyle atlayalım. Şöyle koyalım. Gel bakalım buraya. Bu arkadaşı kesmem gerek. Gel buraya. Şöyle hop bir olta attım ve düşmedi. Şöyle hayır hayır, biz düşmeyelim. Şöyle tamamdır. Bu arkadaşı güzel bir şekilde kestik. Şimdi şuradan set alalım biraz. Güzel. Ve dediğim gibi arkadaşlar, eğer indirmek isteyen varsa açıklamaya koyacağım linkten indirebilir. Şöyle zaten Ender Pearl'ünü falan da görüyorsunuz. Şimdi şöyle bu arkadaşımızı kesmeye gidelim. Gel bakalım kankam buraya. Bu arkadaşı da keseceğiz yani. Bu texture pack yani beyler oynatıyor, indirmenizi tavsiye ederim. Ve bu arkadaş düştü, ilk partımız çıktı. Ve şöyle beyler gökyüzüne falan bakın, gerçekten efsane. O zaman isterseniz bir part daha Skywars gideyim. Zaten bu part biraz kısa oldu sanki. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda da devam ediyoruz. Bu son part yani Skywars son part. Sonra bir Arena PvP gireceğim. Ve beyler şöyle gökyüzü nasıl sizce yorumlara yazabilirsiniz ve texture pack nasıl buldunuz onu da yazabilirsiniz. Bence gökyüzü gerçekten çok güzel. Yani ben böyle gökyüzü açık oynamayı seviyorum. O yüzden gökyüzüne bayağı bir dikkat ettim yani. Güzel gökyüzü seçmeye çalıştım. Toplayalım şimdi sandıklarımızı. Bir partta çıkaralım. Sonra bir partta Arena PvP gireriz. Ve PvP, tam bir PvP pack'i beyler. Ve FPS'inizi düşürmez. Bak, gayet güzel. Ve ilk defa bir texture pack yaptığım için bazı kötü yerlerde olmuş olabilir ama kusura bakmayın yani.
Şimdi hızlı bir şekilde şöyle alalım şuradan da. Ve bu arada 200 abone de olduk sonunda. Abone olan herkese dedim yani demedim ama çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz yani. Şimdi şöyle gidelim. Ender Pearl attı bir arkadaşımız ve oraya düştü. Bu arkadaşı kesebiliriz. Hop sadece aşağıya düşmek istemiyorum derken hop şöyle Ender Pearl tam tuttu. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Ve bu arkadaş güzel oynuyor. Şöyle bir Ender Pearl daha atayım. İki Ender Pearl de kullandım bu arkadaş yüzünden. Ama sorun değil, en azından ölmedik. Tamamdır. Şimdi şu gap'i bir yemek istiyorum yani. Bir gap yiyelim. Bu arada gap de bayağı bir güzel beyler. Yani ben beğendim. Ve mix bir pack yani ben çizmedim. Sadece karıştırdım bir sürü sevdiğim pack'ten. Karıştırdım ve ortaya böyle güzel bir pack çıktı. Şimdi son iki kişi kalmış. Sonra da bir yer Arena PvP gireceğim. Ve ayrıca beyler dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. Açıklamada linki var texture pack'in, oradan indirebilirsiniz. Hop şöyle bu arkadaş biraz hop gaza gelmiş sanırım. Bir dakika şöyle ateş topu atalım derken hayır. Çok kötü bir yere düştüm. Şöyle öleceksin kankam. Hadi ve düştü. Çok iyi tutunamadım. Ve güzel bir şekilde bu partta kazandık. O zaman isterseniz bir elde Arena PvP girelim. Evet arkadaşlar, son olarak da bir Arena PvP girdim. Şimdi şu gap'i yemek istiyorum. Ve hızlı bir şekilde bu arkadaşımızı keselim. Ve dediğim gibi tekrardan söylüyorum bu partta. Beğendiyseniz indirebilirsiniz, açıklamadan linki var yani. Ve her indirende bir like atarsa çok mutlu olurum. Bu arkadaş bizi yaktı ama şöyle bir söndürelim kendimizi. Tamamdır. Gel bakalım buraya kankam, şimdi senin bir şöyle keselim. Hop tamamdır. Bu arkadaşı da neredeyse kestik sayılır ama hop şöyle bir ok. Ama hala bizi de kesebilir yani, hala şansı var. Ama keseriz, sorun değil. Tamamdır. Şöyle çok az kalbi kaldı. Şöyle bir vurdum daha. Şöyle bir ok atarsam onu kesebilirim. Hop ve kazandık beyler. Ve videomuzun da sonuna geldik. Umarım texture pack'imi beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.